Derse başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle size yeni sayfa açmayı öğreteceğim. New tuşundan metreye basarak milimetre açabilirsiniz. E, ENUS'ten basarsanız inç açar. İnç açılmasını istemiyoruz. Biz milimetre açılmasını istiyoruz. Genelde sorularda, sınavlarda hep milimetre çıkar. Buraya geldikten sonra Start 2D Sketch diyerekten XY plane, YZ plane falan seçip başlayabilirsiniz. Size line komutundan başlayacağım. Line komutu normal, herkesin bildiği gibi line'a yarıyor. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Line yaptıktan sonra tab'a basarak böyle değerleriyle oynayabilirsiniz. İlk tab'la e, bir saniye. İlk tab'la ne kadar uzunluğu olduğunu belirtirsiniz. Mesela 3.78 pardon 3.78 konumundan başlıyor diye belirtirsiniz. İkinci tab'la da açısını belirtirsiniz. Mesela ben 45 derece olmasını istiyorum. Şu an şu noktada 45 derece açı yapıyor. Ayrıca dimension'la bunun uzunluğunu ve buraya olan şuradaki konumunu belirleyebiliriz. Gördüğünüz gibi ilk tab'da 3 küsür dediğim için y ekseninde hiçbir şekilde değişiklik yapamıyorum. Şimdi spline komutunu öğreteceğim. Bir saniye. Gördüğünüz gibi farklı noktalar seçerekten bir tane çizgi yapmamızı sağlıyor. Çok kullandığım bir komut değil arkadaşlar. Gene böyle yaparaktan bir de konum vektörü vererekten bu mavilikten kurtulabilirsiniz. Circle komutu. Bu arada Circle'ın kısa yolu CTRL Shift C arkadaşlar. CTRL Shift C yaparaktan hızlı bir şekilde circle üretebilirsiniz. E, Circle'ı bildiğinizi varsayıyorum. Hızlı hızlı geçiyorum buraları. Arc. Arc da hızlı bir şekilde yarım daire vesaire üretmenize yarar. Tangent, center point gibi mesela. Tangent'a bastığımız zaman e, bunun gibi tam tangent noktasından yeni daireler üretmenize yarar. Bunu da çok kullandığım söylenemez arkadaşlar. Burada rectangle'larda bunların üzerinde biraz durmak istiyorum. Bunları biraz kullanacağız arkadaşlar. Sınavlarda da hocalar sever bunları sormayı. Özellikle three point arc. Bunların üzerinde biraz durmak istiyorum.
Öncelikle center to center slot'la başlayalım. Center to center slot'la iki tane nokta belirleyip bunların center noktaları üzerinden noktaları belirliyoruz. Ardından buna dimension vererek gene bu maviliklerden kurtulabilirsiniz. Bu hepimizin bildiği slot. Burada önemli olan şu dimensionları, pardon, center pointleri düzgün verebilmek arkadaşlar. Şimdi diğer slota geçelim. Burada da gene benzer bir şekilde yapabilirsiniz. Benim için önemli olan şu ikisi. Şu ikisini çok kullanacağız. Burada önce bir yayımızı çiziyoruz. Ardından ona slot çekiyoruz. Ve merkez noktamız bu çektiğimiz yayın merkezi oluyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Ben bunu oldukça fazla kullanıyorum. Gene dediğim gibi bu merkez noktasını e, sabitledikten sonra istediğimiz gibi bunlarla oynayabiliriz. Son slotumuzda en son degree belirterek verdiğim slot. Bu slotta sonraki vereceğim örneklerde kullanacağım gibi çok kullandığım bir slot. Bu da önceki slotla aynı mantıkta center point'ini yerleştirdikten sonra dimension'ları vererek maviliklerden kurtulabilirsiniz. Şimdi size buradaki komutlardan bahsetmek istiyorum. Chamfer, fillets vesaire. Bu arada şunu yukarıdaki şeyi nasıl kapatabileceğimi bilen var mı arkadaşlar? Şuradaki komutları göremiyorum ama. Ataberk. Biliyor musun kanka? Şu şeyi. Bir saniye. Heh, tamam hallettim. Şimdi fillet komutuyla başlamak istiyorum. Küçük bir şey çekelim. Fillet komutu iki adet fillet'ımız var. Bu ikisini birden çekerek fillet yapabilirsiniz. Pardon, iki adet chamber'ımız var. Fillet iki adet kenara dokunarak küçük yarı çap vererek yaptığınız bir şey. Mesela iki. Bir de fillet'i verdikten sonra ESC'ye basarsanız bu gene olmuş oluyor. Yani bundan kurtulamazsınız bu şekilde.
Yapmanız gereken ya silip baştan yapmak ya da CTRL Z yapıp önceki konuma geri gelmek. Fillet yaptıktan sonra gördüğünüz gibi mesela 4 verdiğim zaman yapmadan önce zaten ön bir gösterim yapıyor. Şu an gördüğünüz gibi nasıl olacak şekilde. Ardından ESC, bu kadar. Şimdi Chamfer'ı anlatmak istiyorum biraz. Üç farklı chamfer'ımız var arkadaşlar. Birincisi fillet'te olduğu gibi direkt otomatik olarak 45 derece olarak yapılan chamfer. Diğeri ikisi de 45 derece ama ikisinin bu sefer uzunlukları farklı olabiliyor. Ve üçüncüsü de uzunlukları aynı, açısı farklı. Hemen örnekle göstereceğim. Öncelikle uzunlukları aynı olan, her şey aynı olan chamfer'dan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Şimdi distance 1 ve distance 2'yi istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Kolay anlaşılması için böyle yapacağım. Gördüğünüz gibi fark böyle oluyor. Sonucu da böyle oluyor arkadaşlar. Şu ikisi ilk bastığınız yerden açıyı vermeye başlıyor. Ona dikkat edin. Chamfer'da kısaca bu arkadaşlar. Ee, şimdi bir saniye. Şimdi size biraz daha kompleks komutları anlatmak istiyorum. Rectangular, Circular ve Mirror gibi. Bir de Scale ve Offset komutlarından bahsetmek istiyorum. Offset komutunu çok fazla kullanacaksınız. Sınavlarda çok işinize yarayacak. Scale komutunu ben çok kullanmıyorum ama işinize yarayabilir. Scale ile başlayalım o zaman. Bu arada herhangi bir sorunuz olursa direkt sorabilirsiniz arkadaşlar. Sözümü kesebilirsiniz. Sıkıntı yok. Scale komutuyla başlayalım. Scale komutu belli bir şekli istediğiniz kadar büyütüp küçültmeye yarıyor. Mesela ben bunu seçtim. Base point. Bunu seçtim. Bu base point'ten istediğim kadar büyütüp küçültmeye yarıyor. Kısaca bu. Çok kullanmıyorum. Daha çok dimension kullanmayı tercih ediyorum. İşinize yarayabilir. Bir de size offset komutundan bahsetmek istiyorum. Offset gördüğünüz gibi şeklinizin kopyasının sadece aynı oranla büyütülmüş ya da küçültülmüş versiyonunu yaratır. Merkez noktası aynıdır. Bunun şeklini, yerini değiştirirseniz bu da onunla aynı orantılı olacak şekilde büyüyüp yer değiştirir. Merkez noktaları aynıdır. Mesela şundan örnek vermek istiyorum.
Bunun bir tane offset'ini çizmek istiyorum. Buna bastıktan sonra, offset verdikten sonra gördüğünüz gibi aynı oranda büyük küçülüyor. Merkez noktaları da aynı. Offset'i çok kullanıyorum. Çok işime yarıyor dediğim gibi. Şimdi size Rectangular'dan bahsedeceğim. Rectangular arkadaşlar çizgisel kopyalama gibi düşünün. Belli bir çizgi üzerinde karesel bir cismi istediğiniz kadar kopyalamaya yarıyor. Mantığı bu. Hemen bir örnekçi yapalım. Önce geometriyi seçiyoruz. Ben bunu çoğaltmak istiyorum. Ve iki tane direction seçiyoruz. İki tane direction seçmek zorunda değilsiniz. Bir tane seçmeniz yeterli olacaktır. Ben bu yönde seçiyorum. Direction değiştirmek istiyorsanız bu tuşa basarak eksi x ya da artı x yönünde değiştirebilirsiniz. Önce artı x yönünde başlayalım. Öncelikle normal rectangular pattern'den bahsedip ardından associative ve fit'ten bahsedeceğim. Şu anda aralarındaki mesafe 10 milimetre olup sadece iki tane dikdörtgen oluşturmasını istedim. Örnek verelim. Böyle oluyor. Ben bunu mesela 10 tane yapsın. Aralarındaki mesafede 50 olsun diyelim. 500 oldu. Bu işe yarıyor genel olarak. İki tane seçerseniz de İki tane direction seçerseniz de mesela benim ilk direction'ım bu olsun. Bu yönde 10 tane yapsın. Ve aralarındaki mesafe 40 olsun. İkinci direction'da da Y yönünde 3 tane olsun. Aralarındaki mesafede 60 olsun. Kısaca bu işe yarıyor arkadaşlar. 40 olma 400 oldu ama. Size şimdi circle komuttan bahsetmek istiyorum. Circle komut rectangular komuta çok benziyor. Bir saniye.
Hı. Circle komut için bir tane base noktamız olması lazım. Base noktayı siz kendiniz de belirleyebilirsiniz. Buraya atadığım nokta gibi. Veya bir tane circle çizip onun merkez noktasını da base nokta olarak alabilirsiniz. Ben circle çizip onun merkez noktasını base nokta olarak almak istiyorum. Bir tane circle'ı çizdik ve ona bir tane daha circle çizdik diyelim. Biz bunu bu merkez nokta üzerinde klonlamak istiyoruz. Biz bunu klonlamak istersek circle komutunu kullanırız arkadaşlar. Geometri seçiyoruz önce her komutta olduğu gibi. Ardından axis ve gördüğünüz gibi otomatik olarak belirledi zaten. Ama ben onu mesela iki tane yapmak istersem gene bunu tamamlayacak şekilde bize şekli sunuyor. Şimdi bunun Fitted ve Associative'den bahsetmek istiyorum. Öncelikle Fitted'dan bahsedeceğim. Fitted arkadaşlar, göstererek daha iyi anlatırım diye düşünüyorum. Mesela 5 tane 360 derecelik yapmak istiyorum, değil mi? Bunu yaptığımız zaman Fitted açık olursa direkt burayı kaplıyor. Ama Fitted açık olmazsa gördüğünüz gibi hiç şekil göstermiyor, değil mi? Çünkü bu 360 derece tur attı ve bunun üstüne geri geldi anlamına geliyor. Buradaki açımız 360 derece. Ama ben bunu mesela 45 derece yaparsam bu merkez nokta üzerinde 45 derecelik açılarla kendini klonladığı anlamına geliyor. Örnekte olduğu gibi. Associative'de bir saniye. Bunları seçtikten sonra Fitted'da mesela böyle bir tane şeklimiz oldu ya. Biz bunu Associative'i seçersek hiçbir şekilde birbiriyle bağlantısız bir şekilde oynatamayız. Ama Associative'i seçtikten sonra hepsi farklı bir cisim gibi olur ve hepsini farklı farklı oynayabiliriz. Bu Associative komutu Rectangular'la benzer komut. Yani aynı şekilde çalışıyor. Rectangular'la Circular arasındaki o fitted farkı bir tık değişik arkadaşlar. Ondan da bahsedeyim şimdi. Ben bunu rectangular olarak çoğaltmak istiyorum. Direction'ımı seçtim. Artı x yönünde olsun. Bir de buraya bir tane line çizelim.
Line'ımız 400 olsun. 400 mm olsun. Bunun uzunluğumuz da 20 mm olsun. 40 mm olsun. Ben bunu başından sonuna kadar yapmak istiyorum. Ama tam sığacak şekilde yapmak istiyorum. Biz onun için fitted komutunu kullanırız arkadaşlar, Rectangular çoğaltmada. Bu arada toplantımız 10 dakika içerisinde sona erecekmiş. 10 dakika sonra bir 5 dakikalık mola veririz. Ardından örnekleri çözmeye başlarız arkadaşlar. Hemen size rectangular komutunu gösteriyorum. Fitted komutunu seçtik. Geometrimiz bu. Direction'ımızı seçtik. Artı x yönünde olsun. Fitted komutu 10 milimetre içerisinde sadece 2 tane şeklim olsun diyor şu an bana mesela. Ama ben bunu 400 milimetre içerisinde buraları tamamen kaplı 10 tane şeklim olsun istiyorum mesela. Bu arada arkadaşlar böyle yaparsanız fark ettiğiniz gibi bunun bitiş noktası şeklimizin başlangıç noktası olur. Onun için yani buradan baştan ve sondan kaplamak isterseniz 400 eksi buradaki şeklimizin ilk uzunluğu yani 40 yazarsanız baştan sona şekilde gördüğünüz gibi olur. Rectangular yani çizgisel kopyalamada genel olarak bu kadar arkadaşlar. Diğer mantıklar zaten circular çoğaltmayla tamamen aynı. Ve size şimdi Mirror'dan bahsetmek istiyorum. Mirror oldukça kolay bir komutumuz zaten. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Bir tane çizgi çektik. Bu herhangi bir çizgi olabilir. İlla şey olmak zorunda değil. Ben bunun üzerinden de mirrorlayabilirim. Bunun üzerinden de mirrorlayabilirim. Şekil üzerinden de mirrorlayabilirim. Kopyalanacak şeklimizin bunlar olduğunu düşünelim. Bunları seçtik. Mirror line. Bunun üzerinden kopyalarsam dediğim gibi şekil üzerinden mirrorlamış oluyorum. Bunun üzerinden de mirrorlarsam gördüğünüz gibi bunun olduğu gibi mirrorlamış oluyorum. Kısaca bu kadar arkadaşlar komutlarımız. Sonraki derste bir tık daha komplike örneklere başlayacağız. Bunlara. O zaman bir 5 dakika ara verelim. Sonra tekrardan başlayalım.